Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde inanılmaz lezzetli, harika bir erikli ve soslu kek yapacağız. Bu kek tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle eriklerimizi hazırlayarak başlayalım. Erikleri güzelce yıkadım ve ben bugün yaklaşık 16-17 tane erik kullandım. Şimdi gördüğünüz gibi önce ortadan ikiye ayırıyorum ve çekirdeğini çıkardıktan sonra ayırmış olduğum parçayı da 3 eşit parçaya kesiyorum ve eriklerin hepsini aynı şekilde doğrayarak hazırlıyorum. Evet, eriklerin hepsini aynı şekilde doğradıktan sonra kekimizin erikleri hazır ve şimdilik bir kenara alıyorum. Evet, şimdi kekimiz için uygun bir karıştırma kabına oda ısısında olan 3 tane yumurtayı alıyorum ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı şeker ilave ederek mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yumurtalar oda ısısında olduğunda çok kısa bir sürede rengi açılıp krema kıvamına gelecektir ve istediğim kıvamı elde ettikten sonra içine yine aynı bardak ölçüsüyle 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı yağ ilave ederek mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar kısa bir süre çırpıyorum. Ve daha sonra içerisine yine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2,5 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve şimdi yine mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Ve homojen bir kıvam alana kadar çırptıktan sonra kek harcımız hazır. Şimdi kabın kenarlarını bir spatula ile toparlıyorum ve kıvamını sizlere yakından da gösterdikten sonra yağlamış olduğum fırın kabına boşaltıyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Bu arada fırınımı alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken dilimlemiş olduğum erikleri aynen videoda izlediğiniz gibi üzerine yerleştiriyorum.
Ve kekin üzerini kapatacak şekilde erikleri yerleştirdikten sonra keki önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kekimiz pişerken biz de bu arada sosunu hazırlayalım. Bunun için uygun bir karıştırma kabına oda ısısında güzel bir şekilde yumuşamış olan 3 yemek kaşığı tereyağını aldım ve üzerine 3 yemek kaşığı labne peyniri ve 6 yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karışıp homojen bir kıvam aldıktan sonra bir tane limon kabuğu rendesi ekliyorum ve tekrar çırpma teliyle güzelce karıştırdıktan sonra sosumuz da hazır ve şimdilik bir kenara alıyorum. Evet, kek benim fırınımda tam 35 dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Fakat her zaman belirttiğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim lütfen. Keki fırından aldıktan sonra 20 dakika kadar bekledim ve daha sonra hazırlamış olduğum sosun tamamını üzerine koyuyorum ve kaşıkla eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Ve sosun tamamını döküp düzelttikten sonra keki servis etmeden önce iyice soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum ve dinlendiriyorum. Evet, kekin sosunu döktükten sonra hemen servis edebilirsiniz ya da benim yaptığım gibi iyice soğuyana kadar bekleyebilirsiniz. Biraz dinlendirmenizi tavsiye ederim. Ben iyice soğuttuktan sonra kare dilimler şeklinde kesiyorum ve servise hazırlıyorum. Daha sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahane oldu gerçekten. Yiyen herkes hayran kaldı ve tarifini istedi ve benim de şu ana kadar yapıp yediğim en güzel keklerden biriydi gerçekten. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Hatta en çok denemenizi istediğim tariflerden bir tanesi ve eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.